Fazla bir şey yok burada, gel.
Eren sen aynen. Zaten onlar.
O tarafa gideceğine kadar.
El salla.
İyi eğlendin mi?
Evet, bayağı eğlendim.
İyi geçiyor, bayağı eğleniyorum. Hayatta ilk kez kızak kullanmayı fark ettim. Yani keşfettim kısaca. Bu benim ilk kullanışım. iki üç denemede hemen öğrendim. Bence çok zevkli. Böyle dedemin yaptığı şu sallanan sandalyelerden bana yaptı. Yani bence kızakla kaymak daha zevkli. Balonlarla kaymayı denemedim de denemek de istemem. Hem zaten orası çok yokuş. Kızakla kaymak daha zevkli.
Evet, dedesinin yaptığı kızakla iyi.
Kartepe'de şu anda yoğun bir kar yağışı var. E, biz de bugün gelen misafirlerimizi aldık, Kartepe'ye çıkardık. E, her ne kadar kar yağsa da her ne kadar kar yağsa da e, şu anda e, Kartepe çok normal bir yaz sıcağıymış gibi bir sıcak. E, buna rağmen e, okullarda tatil oldu biliyorsunuz. Bu tatili müthiş derece bir kalabalık var. Yani ben şu anda oteller bölgesine doğru çıkarken çıkamadım, geri döndüm. Şu anda bu bölgedeyiz. Her şey çok güzel. Herkesi bekliyoruz Kartepe'ye.
Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
İsmini söyler misin bize? İsmini, soy ismini.
Cimbom. Kar topu oynadık. Ee, birbirimize kar topu attık.
Hala ne atıyoruz kardeşim?
Beklenen kar geldi. Biraz geç geldi ama olsun. Ee, inşallah sezon Mart'ın sonuna kadar devam edecek. Yağışlar onu gösteriyor. Şu an fazla bir kar kalınlığı olmasa da çoluk çocuk yetişkin oynayabilecek kıvamda. İnşallah önümüzdeki hafta daha da fazla yağacak. Bekliyoruz.
Şöyle şapkasını açsaydın ya biraz.